Günaydın herkese. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Ben bu iki değerlendirmeyi çok ardı arkaya atıyor olacağım. Çünkü Temmuz'la Haziran gerçekten yaşamadı, yani yaşatmadı ve beni boğdu resmen. Gerçekten hayatımda geçirdiğim çok güzel ama aynı zamanda çok düşündüren, yoran ve çok değişik bir dönemden geçtim yani Haziran ve Temmuz'da. Hayatımda hiç yaşamadığım kadar sorun ve çözümüne kendim ulaşmakta çok zorluk çektiğim sorunlar yaşadım. Ve bunun sonucunda gerçekten çok zorlandım ama aynı zamanda hepsini aşmış olmanın verdiği bir gurur var üstümde. Ama sonuç olarak yine de çok çok zor bir süreçti benim için. Bu süreçte neler olduğundan hep üstünkörü bahsedecektim ama bahsediyordum daha doğrusu. Hep böyle şunu yapacağım, bunu yapacağım diye. Açıkçası Temmuz değerlendirmesinde artık her şeyi açık açık konuşmak istedim. Çünkü artık video konseptimi de değiştiriyorum. Neden? Çünkü artık gerçekten bir tüketim çağının ortasındayız ve beni izlediğinizde sadece kendinizi motivasyon olarak iyi hissetmenizin dışında benden bir şeyler de öğrenmenizi istiyorum. Bu bir gerçekten tatile gittiğimde nerede nasıl yiyorum, size en azından bu fiyatları açıklamak gibi mesela. Yani sadece orada bir beyaz yakayken kendinize o küçük bulduğunuz motivasyonla tatile çıkma kısmını almak değil de gerçekten belki de siz de İzmir izleyicisisiniz ve İzmir'den gideceksiniz, nasıl bir maliyet tuttu ya da İstanbul'dasınız, İzmir'den böyle tutuyorsa biz İstanbul'dan nasıl tutarız? Hani en azından bir fikir olmak açısından, çünkü bir içerik üreticisiyim ama aynı zamanda bir içerik kullanıcısıyım. Bu yüzden ve bu sayede diyeyim, konuş bir yüzden tam olmadı. Bu sayede nasıl içerik üretmem gerektiğini de öngörebiliyorum. Ve ben eğer bu şekilde bir fayda görmek istiyorsam kesinlikle siz de bu faydayı istiyorsunuz. Ve ben bazı noktalarda gerçekten çok sadece motivasyonel olarak kaldığımı fark ettim. O benim kendime eleştirimdi. O yüzden bunu değiştirmek istiyorum. Ve Temmuz değerlendirmesi aslında bunun için çok da mantıklı olmayacak. Çünkü Haziran'da bunlara karar verip Haziran'da Temmuz değerlendirmesi arasında bu arada sadece 10 gün var. Haziran'ı geç çektim. O da yine tamamen yoğunluktan dolayı. Ve tabii ki de bu 10 günde kendime bir şey katmaktansa gerçekten bu mental çöküşü yaşayıp ki hayatımda hiç çökmüş bir insan değilimdir. Yani bunu kolay kolay yaşamam. Ama çöktüm. Ve bunun aslında kesinlikle bir dönem olduğunu düşünüyorum. Yani aslında o çöküşü de kabul ediyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü çökeceksiniz. Yani bu çok normal. Her zaman hype olamazsınız. Her zaman her şeyi yapacak motivasyonda olamazsınız. Ve hayatınızda çoğu şeyi sorguladığınız bir dönemden geçiyorken bence bir çöküş anı da çok Olası geliyor bana yani, bilmiyorum, çok mümkün şeyler geliyor. Dün mesela en basitinden dün arkadaşımızla bir nişandan, düğünden çıktık ve sonrasında biraz mental bir çöküş yaşadığını söyledi. Dedi ki hiçbir şey yapmak istemiyorum. Yani işim, ailem, her şey elime attığımda elimde kalıyor gibi bir yorumda bulundu. Ve hani onunla konuştuğumda da gerçekten bu bir dönem ve bunu da kabul etmek gerekiyor. Sonuçta her zaman her şeyi yapacak haliniz olmayabilir. Ve kimi zaman çok yüksek, kimi zaman çok alçak olursunuz. Bu sizin açıkçası çok da dengesiz olduğunuzu göstermiyor. Hayat zaten yani bu iş hayatında da oluyor. Bazen her şey çok yoluna gidiyor. Şimdi siz iş hayatında dengesiz diyebiliyor musunuz? Hayır, bir akışta diyorsunuz. Yani bu akış içerisinde bu iniş ve çıkışların kesinlikle çok normal olduğunu düşünüyorum. Ve iş özelinde konuşacağım bu videoda biraz. İş hayatında şu an çoğu kişi gerçekten bir yapıp yapmamak arası, işte devam edecek miyim, iş görüşmelerimi yapacağım. Yani benim çevrem en azından şu an böyle bir boyutta. Ve bilmiyorum, benim için yani özellikle depremden sonra çok şey değişti ve hayatımda çok basit kararlar alıyorum. Yani eğer gerçekten bu iş benim için çok boğucuysa ve devam edemiyorsam artık işime, iki yol vardır önümde. Ya bir emek sarf ettiğim için bu emeklerin karşılığını almak için devam etmek. Ya da kendimi ne kadar geliştirebiliyorum, bu artıyı eksiği bir tartmak. Ya da hiçbir şekilde bu olduğum noktadan verim alamıyorum ve sırf emek verdiğim için de durmak artık bana mantıken saçma geliyorsa o zaman diyorum yeni bir şeye bakmalıyım. Çünkü her gün nefret ederek ya da her gün şikayet ederek işe gitmek gibi bir vaktimiz yok. Çünkü eğer sen de bir beyaz yakaysan veya öğrenciysen, şu an beyaz yaka olmaya adım adım geliyorsan eğer, gerçekten günün 10 saatini nefret ederek geçirmenin sana hiçbir faydası yok. Çünkü sen nefret etsen de etmesen de senden bu iş beklenecek. Sen bunu yapmak istemesen de sorumluluğun gereğince yapmak durumunda kalacaksın. Ve neden nefret ederek yapasın ki? Bir gün gerçekten bir cümle okumuştum. Sen ne yaparsan hayat sana öyle karşılık verir diye. Şikayet edersen şikayet edecek daha çok neden bulursun. İşte eğer o durumdan üzgünsen üzgün olacak başka durumlar çıkar. Bu gerçekten çok doğru. En basitten arkadaşlarına konuştuğuna bile bakabilirsin. Yani sen eğer işinden şikayet ediyorsan karşındaki insan sana hiçbir zaman şöyle gelmez yani her şey çok iyi. Hep bir aması vardır. Yani işte bende de şunlar oldu, işte şu kadar yaptım, bunu bu kadar hallettim ama şu da hani, çünkü sen bir şeyden şikayet ediyorsan karşındaki de sana öyle gelmek durumunda. Bu bir ayna ilişkisi gerçekten. Ne yazık ki böyle.
Ve o yüzden neden gününün 10 saatini nefret ederek geçireceğin bir şeye ayırasın ki? Yani ya devam edersin ya da bu kadar nefretle çözemiyorsan eğer nefret ederek gitmenin bir anlamı yok. İş değiştireceksin. Sonuçta her yerde senin yapabileceğin gibi bir iş var. Ve o yüzden yani şu an bu yaptığını başka bir firmada yine yapabilirsin. O yüzden gerçekten olduğun durumdan şikayet ederek hala bu duruma devam etmek çok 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 yorucu bir süreç. Bu benim sana kesinlikle birinci tavsiyem. Bunu hayatındaki her noktaya uyarlayabilirsin. Ev arkadaşınla uyarlayabilirsin. Okul tercihiyle ilgili yorumlayabilirsin. Bu gerçekten çok zor bir süreç ve karar vermende çok net olman gereken bir süreç. Aslında hem basit hem çok zor. Çünkü emek sarf ettiğin bir şey, para kazandığın bir şey ki şu an günümüzde para kazanmak ne yazık ki bizim ana konumuz haline geldi. Bu bizim bu ara çok yaşadığımız bir durum. Yani benim Haziran'ım ve Temmuz'um gerçekten çok yorucu ve üzüntülü geçti. Ama aynı zamanda hep de bir hayata tutunma, işte eğlendiğimiz bir dönemden de geçtik. Gerçekten çok eğlendiğim bir dönemde oldu. Ama benim gibi çoğu arkadaşım da bunu yaşıyorsa bu dolunayın etkisiyle diye düşünüyorum. Sen de bunu yaşıyorsun bence. Bilmiyorum yani sonuçta benim etrafımda 20 insan varsa ve biz bu 20 insanla bunu yaşıyorsak bizimle aynı duygu durumunda olan birkaç kişi yakalayacağımı düşünüyorum. Ve gerçekten eğer bunu kimseyle konuşmadığım bir dönemdeyse belki de bunu dinlemek sana iyi gelebilir. Bu benim Temmuz ve Haziran'dan çıkardığım ortak bir ders olarak nitelendirebiliriz. İkinci olarak ev sahibi konusu. Gerçekten ev sahibi ve kiracı gündemi şu an çok fazla gündemimizde. Bizim de ev sahibimiz kirayı %100 yapmak istedi. Sonrasında bunu yapmadığımız için kızını oturtmak istedi. Ve bu gerçekten çok can sıkıcı bir süreç. Çünkü evim benim hem en güvenli alanım hem de çok sevdiğim bir alanım gerçekten. Evime bayılıyorum. Evimin şu anki bu güneşi, evimin içerisindeki bu hava, yani her şey beni çok etkiliyor evime karşı. Yani bir duvarına baktığımda bile çok mutlu olabiliyorum gerçekten. Ve eve de bu şekilde bakıyorum. Ve biz ev sahibimizle çok iyi anlaşırken bir anda böyle bir duruma düşmek gerçekten beni çok çok üzdü. Yani bizim burada her zaman güvendiğimiz bir alandı diyebilirim ev sahibimiz açısından. Ve birazcık onun çöktüğünü görmek insanı kötü etkiliyor. Yani bu duruma gelmek. Ama yapacak bir şey yok. Yani şu an ne yazık ki çoğu kişi böyle bir sorun yaşıyor. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsan seninle gerçekten bunu ayrıntılı olarak konuşabilirim. Avukatıma yönlendirebilirim. Çünkü yapılabilecekler olarak kiracı olarak hakkını öğrendiğinde hayatın açısından gerçekten ne kadar o üzüntüyü atman gerektiğini görüyorsun. Çünkü senin de hakların var. Evet, ev sahibi olarak o da kendince haklı ama sen de sonuçta haklısın. Ki ben kiracı açısından şu an anlatıyorum tamamen.
Ev sahibinin de haklı olduğu yerleri kesinlikle biliyorum. Ama sonuç olarak bir sürtüşme yaşıyorsam ve haklı haksız davasına düşeceksek haklı olmak için kendime yeterli nedeni sunmak durumundayım. Ve bu şekilde kendimi daha iyi hissediyorum. Benim bu hafta, bu ay tüm değerlendirmem bu şekildeydi. Temmuz ve Haziran biraz daha benim kendi YouTube açısından da konsepte karar verdiğim, hayat açısından tamamen kendi hayatımı değiştirdim ve çok yeni kararlar aldığım bir dönem oldu. Belki dolunayın etkisi, belki farklı durumların etkisi, hiç bilmiyorum. Ama bana kesinlikle çok güzel ders olacak bir 2 aydan geçtim. Enerjim yeni yeni kendine geliyor ve bunu da buraya yansıtacağım. Adım kadar eminim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Temmuz böyle geçti. Ağustos'ta çok daha ayrıntılı şeyler paylaşacağımızda size bir sürü şey okuyacağım, bir sürü şey aktaracağım bir süreç olacağına çok çok eminim. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.